desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor sende seyrediyorum denizlerin en mavisini ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim senden kopardım çiçeklerin en solmazını toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin en cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Yani nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim inan evimde şenliksin bahçemde bahar ve soframda en eski şarap ben sende yaşıyorum sen bende hüküm sürmektesin bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarla nehirlerle kuşlarla beraber günlerden sonra bir gün Şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların nehirlerin kuşların sesinden bil ki bil ki ölmüşüm fakat yine de üzülme müsterih ol kabirde böceklere esmerletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbe bende ki mahşer günüdür ortalığa düşmüşüm seni arıyorum ortalığa düşmüşüm seni arıyorum